Gelecekte insanların yüzünü değiştirmek için ameliyata ihtiyacı yoktu. Sadece bir çip taktırmaları yeterliydi ve istedikleri görünümü alabiliyorlardı. Ancak cinsiyet değişimi mümkün değildi. Mark birçok denemeden sonra sonunda kendine özgü bir görünüm seçti. Fakat bu görünüm sadece 12 saat sürüyordu. Ardından kişi gerçek yüzüne dönüyordu. Herkesin boynunda çip takılı olduğunu gösteren küçük bir işaret vardı. Mark da bu teknolojiyi yeni kullanmaya başlayanlardan biriydi. Aynaya baktığında sonunda hayalindeki yüze kavuşmuş gibi hissetti. Heyecanla eve doğru yürüdü. Sokaklarda yürürken her şey ona yeni geliyordu. Sanki tüm dünya görünümünü değiştirmişti. Bir kafeye uğrayıp sandviç sipariş etti. Kasadaki kızı görür görmez kalbi hızla çarpmaya başladı. Kızın boynunda da aynı işaret vardı. Ödemeyi yaparken kız ona hafifçe gülümsedi. Mark dışarı çıktığında fişin üzerinde bir telefon numarası olduğunu gördü. O an çipe harcadığı her kuruşun değer olduğunu düşündü. Fakat işe vardığında mutluluğu bir anda yok oldu. Bir AVM güvenlik görevlisiydi ve iş arkadaşı da model gibi görünüyordu. Birbirlerine bakıp garip bir sessizliğe büründüler. O gece evde Mark kıza mesaj atıp atmama konusunda kararsız kaldı. Sonunda cesaretini toplayıp "Merhaba" yazdı. Kız anında cevap verdi ve bu gece boş olduğunu söyledi. Mark şaşırdı çünkü çipini çoktan kullanmıştı ve 10 saat daha beklemesi gerekiyordu. Bu yüzden "Bu gece biraz meşgulüm, yarın buluşalım" diye yazdı. Ertesi gün özel bir çip kullanıcıları barında buluştular. İçeride herkes ünlü gibi görünüyordu. Ama Mark aniden birine çarpınca çipi 10 saniyeliğine bozuldu. Panikleyip tuvalete koştu. Birkaç saniye içinde gerçek yüzüne döndü ve korkuyla oradan kaçtı. Ertesi gün servis merkezini aradı. Çip düzeldikten sonra aynı kafeye gidip kızdan özür diledi. Kız onu affetti. Yavaş yavaş yakınlaşmaya başladılar. Tam o sırada Anna'nın çipi ötmeye başladı. Süresi doluyordu. Ayrılmak istedi ama Mark onu durdurup "Gerçek yüzünden korkmuyorum" dedi. Anna kısa bir duraksayıp hafifçe gülümsedi ve tek kelime etmeden uzaklaştı. O an Mark'ın aklına tek bir düşünce geldi. Gerçekten o kadar mı çirkindi yoksa gerçekleri göstermekten mi korkuyordu? O gece kabusla uyandı ve artık çipe güvenmemeye karar verdi. Ertesi akşam balkonda yeni komşusuyla tanıştı. Sohbet ettiler ve akşam yemeğiyle geceyi bitirdiler. Mark hayatın çipsiz de güzel olabileceğini fark etti. Ama sonra kızın boynundaki işareti ve yaptığı tabloyu gördü. Telefonunu alıp hemen kafedeki kızı aradı. O zaman anladılar ki karşılaşmaları aslında yeni değildi. Peki söyleyin, yüzünüz bir anda değişse ilk tepkiniz ne olurdu?